Değerli arkadaşlar, bugün şehitlerimiz sebebiyle tabii ekonomi çok önemli bir sorun. Ee, bunu bir başka toplantımızda değerlendirmeyi tercih ettik. Bu manada eğer sorularınız varsa onları da cevaplandırıp kapatalım. Buyurun.
Efendim, Bilecik'te Mustafa Sadık Kaya dört partinin belediye meclis üyeleriyle yapılan oylamada on dört on bir oyla belediye başkanlığına seçildi ve böylelikle belediye İYİ Parti'ye geçmiş oldu. Ancak e, olay üzerine İYİ Parti'nin Bilecik Belediye Başkanlığı seçiminde Cumhuriyet Halk Partisi'ne kaybettirdiği yorumu yapıldı. Bununla birlikte benzer şekilde bir televizyon kanalı sunucusu da İYİ Parti'nin kuruluş amaçlarının tersi yönünde hareket ettiği yorumunu yaptı. E, Bu yorum ve eleştirilere dair bir değerlendirmeniz olur mu?
Evet, teşekkür ederim. Ee, doğrusu bizim seçimlere tek başına girme kararımız, yani bir anlamda açtığımız üçüncü yol ve adım adım bunun vatandaşlarımızda vücut bulmaya başlaması ve partimizin yeniden yükselişi bazı kesimlerin dengesini bozduğu anlaşılmaktadır. Değerli arkadaşlar, bizim kararımız çok açık ve nettir. Biz inanın otuz bir Mart'ta hem siyasi iktidara hem de muhalefetin alışılagelmiş bu ezberini bozmakta kararlıyız. Biz İYİ Parti'yi kazandırmak, milletimizin desteğiyle aslında milletimiz için bu hedefe ulaşmak çabasındayız. Bilecik konusunda da çok ciddi bir bilgi kirliliği, hatta gerçek dışı ifadeler üzülerek takip ediyoruz. Bakın, iki bin on dokuz seçimlerinde ittifakla kazanılmış bir belediye, ardından belediye başkanı görevden uzaklaştırılıyor ve geçtiğimiz günlerde yapılan oylamaya kadar daha öncesinde de belediye meclisi içerisinde yapılan oylamalarda biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye meclisi üyesi adayını destekledik ve iki kez de seçilmesini sağladık. Ancak biz artık yeni bir yolculuğa çıktık. İYİ Parti olarak kendi adaylarımızla, her mecrada, her il ve ilçede, belediye meclislerinde, il genel meclislerinde kendi adaylarımızı kazandırmak gibi bir sorumluluğun ve heyecanın içerisindeyiz. Ve bu manada ikinci bilgi kirliliği, burada ilk iki turda bildiğiniz gibi üçte iki çoğunluğun sağlanması gerekiyor. Üçüncü turda ise e, salt çoğunluğun yeterli olduğu bir durum. Biz üç turda da adayımızı geri çekmedik. İkinci turun sonunda e, iki aday kalıyor ve bakın Cumhuriyet Halk Partisi'nin teklifi üzerine kapalı oylamada telefon bile e, kabine sokulmaması gibi bir karar alınıyor. Bunun sebebi ne? Her şey objektif olsun, hiçbir şaibe bulaşmasın, karışmasın diye. Ve oradan İYİ Parti'nin belediye meclisi üyesi Burada en fazla oyu alıyor ve seçimi kazanıyor. Yani anlatmak istediğim, kapalı bir oylamada bu kadar hassas davranılan bir süreçte aslında teknik olarak kimin oy verdiği belli değilken böyle bir öngörü üzerinden partimize yeni bir algı operasyonu yapılmasını doğrusu yadırgıyoruz. Ama emin olun, bu süreç İYİ Partimizi daha da güçlendirerek yolumuza devam edeceğiz. Bugün Bilecik'le, yarın belki sürpriz yerler olabilir. İnanın e, bu konudaki kararlılığımızın devam edeceğini bir kez daha altını çizmek istiyorum. Evet, başka arkadaşlar. Buyurun.
Efendim, Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, Kars'ta DEM Parti'nin kazanmaması için M H P'nin adayını destek, destekleyebileceklerini söylemişti. Özdağ aynı şekilde Iğdır'da da bunu yapabiliriz dedi. İYİ Parti'nin e, DEM Partisi'ne karşı tavrı ortada net. Siz bu konuda böyle benzer bir davranış düşünüyor musunuz? Teşekkürler.
Evet, bu da önemli bir konudur. Değerli arkadaşlar, biz Kars'ta on dört Mayıs seçimlerinde Kars merkezinde yirmi virgül beş yani yirmi buçukluk oy alarak seçimin ikincisi olduk. Yani bugünkü DEM Parti'den sonra ikinciydik. Bizim ardımızdan AK Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi geliyordu. Dolayısıyla biz adayımızı da orada çıkardık ve seçimin en iddialı partisi biziz. Bu bakımdan Kars'ta yaşayan bütün vatandaşlarımızı ayrım gözetmeksizin İYİ Parti ile adaya oy vermeye, bu, bu seçimi kazanmaya davet ediyoruz. Buyurun.
Efendim, seçimlere iki buçuk aylık bir süre kaldı. Ee, İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adaylıklarına ilişkin e, bir takvim, bir program belirli oldu mu? Kamuoyuna duyuracağız. Bunun e, dolayımında da geçtiğimiz hafta birkaç anket yayınlandı. Bu anketlerde e, İYİ Parti tabanına doğru sorulmuş sorular var. Ekrem Bey ve Mansur Bey'e karşı e, oy verir misiniz diye. Çoğunlukta İYİ Parti tabanı çoğunluğu da buna dair evet oyunu kullanacaklarını söylediler. Bunu nasıl değerlendirirsiniz bu anket sonuçlarını?
Evet, o anketleri görmedim doğrusu. Ee, en güzel anket otuz bir Mart günü ortaya çıkacak gerçeklerle vücut bulacaktır. Ankara ve İstanbul adaylarımız tespit çalışmalarımız devam ediyor. Çok hassas bir süreç yürütüyoruz. Ee, elbette adayımız çıktıktan sonra bu anketlerin tekrar yapılmasını da arzu ederiz. Ee, ondan sonra daha e, net bir tablo ortaya çıkabilir. Milletimizin karar vereceği bir seçimdir. Önemli olan bizim irademizin, aldığımız bu kararın hayata geçirilmesi ve milletimizin desteğinin bu şekilde devam edeceğine inanıyoruz.
Evet.
E, efendim, başkasına söz vermediyseniz.
Buyurun, siz de, mikrofon sizde, buyurun. Buyurun, buyurun.
E, Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici'nin e, İYİ Parti'nin de içinde olduğu parti logolarını paylaşarak e, terörle işbirliğiyle suçladı. E, bununla ilgili bir değerlendirmeniz olur mu? Bir de e, iki bin on dokuz seçimlerinden önce terörist başı Abdullah Öcalan'ın mektubu e, ve e, kardeşi Osman Öcalan'ın T R T'ye çıkartılmasıyla alakalı bir suç duyurusu var. Bu suç duyurusunu Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı e, ifade ve basın özgürlüğü dedi. Bu iki konuyla ilgili değerlendirmeniz ne olur?
Ee, ikincisi elbette asla kabul edilemez bir durum. Burada doğrusu e, bu tip konular gündeme geldiğinde ilk fırsatta bizi yaftalayan, hatta suçlayan bir takım çevrelerin sessiz kalmasını da e, doğrusu anlamakta zorlanıyoruz. E, burada e, kamuoyuna yansıyan o e, belgeyi ben de okuma fırsatım oldu. Doğrusu e, terör e, kamuoyuna yansıyan, halkın takip ettiği bir konudur diye böyle bir girişimin haklı çıkarılması, bunun suç kabul edilmemesi Türk milletinin vicdanına yapılmış en büyük haksızlıktır. Başta şehitlerimizin mücadelesine. Ee, bir diğer sorunuz e, neyle alakalıydı? Evet, ben ona arkadaşlar partimiz adına bir cevap verdim. Orada ayrıntılı bir biçimde yer alıyor. Sadece şunu söyleyeyim. Allah kimseyi tweetini silmek zorunda bırakmasın. Biz çok şükür böyle bir ilkeli tutarlı siyasetin mensuplarıyız. Onun da altını çizmek istiyorum. Buyurun.
Teşekkürler. Efendim, iki yeni istifada ilgili ben bir soru yöneltmek istiyorum size. Ankara İl Başkan Yardımcısı ve Eyüp Sultan İlçe Başkanı istifasını duyurdu. Fakat bu istifaların bir ortak noktası var. İşbirliği yapılmadığı için kazanacak adaya oy vereceklerini söylediler. Ee, siz de tekrar yinelediniz az önceki konuşmanızda. seksen bir ilde kendi adaylarımızla biz bu seçime giriyoruz dediniz. Peki parti içinde e, bu işbirliği yapılmadığı için gelen istifaları siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Değerli arkadaşlar, biz mücadelemizi bu anlamda sürdüreceğiz. Ee, o istifaların gerçekten öyle olup olmadığını dilerseniz otuz bir Mart sürecinde seçim satımı haline girdiğimizde daha iyi göreceğiz. Kimlerin nasıl anlaşmalar yapabildiğini. Bu bakımdan e, her şey milletimizin huzurunda, onların gözü önünde cereyan ediyor. Biz sadece milletimize güveniyoruz. Bunun da altını çizmek isterim. Başka arkadaşlar? Son bir soru da alalım.
Ee, Sayın Zorlu, Cuma günü dokuz şehit haberinin ardından e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Sayın Akşener'i ve Devlet Bahçeli'yi e, aradığını siz de paylaştınız. E, neden e, ana muhalefet partisinin lideri aranmadı şeklinde bazı eleştiriler e, yöneltilmişti. Hem e, görüşmenin e, detaylarına dair e, verebileceğiniz bilgi varsa onu sorayım, hem de Özgür Özel'in aranmamasına ilişkin değerlendirmenizi sorayım. Bir de bu konuyla ilgili Ee, sizin de talebiniz oldu ortak bildiriyle birlikte meclisin ilgili bakanlar tarafından bilgilendirilmesi konusunda Aralık ayında on iki şehit e, haberinden sonra Özgür Özel'in de benzer e, bir e, talebi olmuştu. Buna yanıt verilmemişti. Şimdi yarın e, genel kurula iki bakanın gelecek olması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hı hı. Evet, çok önemli bir soru. Çünkü bugün bir köşe yazısında da gerçek dışı bazı değerlendirmeler olduğunu takip ettik. Bakın süreci hemen kısaca anlatayım. Cuma günü şehitlerimizin bilgisi Milli Savunma Bakanlığı tarafından resmi bir duyuruyla milletimize duyurulmasının ardından Sayın Genel Başkanımız önce Sayın Milli Savunma Bakanlığı ve ardından Dışişleri Bakanlığı telefonla aradılar. Aynı kapsamda Sayın Cumhurbaşkanı'nı da aradılar. Bu olay Cuma günü akşam saatlerinde gerçekleşiyor. Ee, ve e, Sayın Hakan Fidan geri döndü ve Sayın Genel Başkanımız da e, sürece ilişkin bir istişare ve değerlendirmeleri oldu. Biz bahsedildiği gibi o köşe yazısında ortak bildiri çağrımızı Cumhurbaşkanı ile görüşmeden sonra değil, cumartesi günü arkadaşlar o çağrıyı yaptık. Lütfen bunun düzeltilsin. İlgili e, köşe yazısında da çünkü böyle bir e, gerçek dışı durum söz konusu. Ve bununla birlikte e, dediğim gibi Sayın Cumhurbaşkanı bizim aramamızın üzerinden güvenlik zirvesine girmeden önce dönmüş ve Sayın Genel Başkanımızla sürece ilişkin bir görüşme e, gerçekleştirilmiştir. E, bakın e, bu kadar net bir şekilde anlattığımız bir süreç. Biz her şeyi şeffaf bir şekilde paylaşıyoruz. Terör ve terörle mücadele, terör örgütleriyle hangisi olursa olsun, milletimizin ortak kaygısı, birlikte yaşam irademizin ayakta kalabilmesi için bu mücadeleyi kararlılıkla göstermemiz gereken bir alan. Ve biz en çok anayasayı savunuyoruz değil mi? Anayasal devlet olgusunu. Ve Sayın Genel Başkanımız bu çerçevede terör örgütlerinin bu faaliyetlerine karşı bir tutumumuz, öteden beri devam eden milli iradeyi esas alan tutumumuzun bir gereği olarak milli birlik açısından Sayın Cumhurbaşkanı'nı aramış, o da dönmüş, böyle bir görüşme istişare yapılmıştır. Bunu farklı noktalara çekmek, İYİ Partimizin bu yükselişinden dem vurup burayı e, efendim şunlarla bunlarla ittifak yapıldı. Bilecik örneği de bunlardan bir tanesi. Gerçekten bu kabul edilebilir bir strateji değil. Çünkü siyasi istismar yapılmaması gereken bir dönemden geçiyoruz. Bizim genel görüşme e, çağrımızda e, kabul gördü. Burada tüm siyasi partilerimiz, mecliste grubu bulunanlar yer alacaklar. Değerli bakanlar burada e, bazı bilgiler aktaracaklar. Biz burada siyaseten öncelikle eksiklikleri, neler yapılabileceğini, daha etkin mücadelenin yapılabilmesi adına görüşlerimizi ortaya koyacağız. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin her geçen gün etkisizleştirilmesini talep eden, bunu öngören çevrelerin bizim bu haklı talebimizle eleştiriyor olmasına da doğrusu şaşırmıyoruz. Biz dediğim gibi arkadaşlar bu konuyu siyaset üstü görüyoruz ve bu duruşumuzu da kararlı bir biçimde devam ettireceğiz. Teşekkür ederim. Sağ olun.